Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun yepyeni bir videosunu, yepyeni bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, en tatlı paylaşımlarını, en tatlı karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.